Ben ona. Arkadaşlar bu seride bu şehrim olacak ve şehrime çok güzel yapılar yapacağım. Yani yapacağım. Bir sürü bina şey yapacağım, ev yapacağım. Öyle yani. Şuraya ben şey koydum bu arada. Bakır. Önce daha az oluyormuş. Ben video öncesinde bayağı biraz kasıldım. Evim böyle bu arada, bir ufak ev yaptım. Bu arada yapıların bazılarını yaparken game mode'dan yapacağım. Mesela bugün çektiğimiz yer başlıktan gördüğünüz gibi liman. Yani çok gereksiz ama suyu açıp oradan bir şeyler yapıp bakabiliriz. Bir yerlere gidebiliriz. Ben size şöyle göstereyim. Yani burası oturma odam. Burada küçük bir havuzum var şöyle. Bir tane havuz yaptım. Genişleteceğiz bu arada. Şurası da odam. Benim odam. Kulaklık yok dediğim gibi. Şimdi yapmadan önce video like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Shadow Fight gelmedi. Neden gelmedi? Şunu söyleyeyim. Sorun oldu. Gelecek yakında. Yakında. Video hep kesiliyordu. Videonun adamlarını öldürecekken gidiyordu. Hepsine gitti. Videonun kendisine de gitti. Yani video çekemedim. Bir tane şey reklam giriyordu. Reklam giriyor, gidiyor kayıt. Ben de şu olan kesecektim. Onunla da olmadı. Yine bir kayıt gitti kestiğimde. Ben de artık gölgeler kapısını keseceğim. Sorun da şuymuş. Reklamları izlemekmiş. Ben de artık atacağım. Birkaç güne gelir. Gölgeler kapısını atacağım. Şimdi arkadaşlar yapacağımız yer şurası. Şurası. Oraya gitmek için gideceğim birazdan. Malzeme hazırlayıp geliyorum. 2 dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, malzemeleri aldım. Geldim. Şimdi şöyle kılıcımı, baltamı çıkarayım. Malzemelerimizle birlikte yapacağız şimdi hızlıca. Tam yerini belirlemedim bu arada. Buraya bir yere yaptım işte şuralara. Şimdi gidelim bakalım. Bir saniye. Şuradan yap. Allah pardon. Şuradan yapalım.
Tamam olmayacak aslında. O yüzden şuradan yapacağım. Şunu kıralım. Güzel. Şimdi buradan yapıyoruz. Evet, umarım güzel olur. Bu arada kötü olacak biraz. Kusura bakmayın. Yani çok güzel yapamıyorum. Yapı yeteneğim yok. Ama denerim tabii. Şöyle yapalım mı? Evet. Sesim kötü gelebilir bu arada. Gelmiyor olabilir size. Eğer gelmiyorsa kusura bakmayın yani. Şimdi. Şöyle alalım bunu. Evet, aldık bunu. Bilmiyorum, serinin adını belirlerim ben. Kaç blok oldu burası? 1, 2, 3, 4, 5. Ananı. Bir saniye bakalım şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. 10 blok yeterli olur bence. 9. Hem buradan balık tutarız hem de açılmak için. Şimdi şuraya şimdi bunları koyalım. Biraz dekor olsun yani. Dekor edelim. Evet. Şunu da şuradan koyalım. Yani ölüyorum. Oh, çıktım. Kırdım bunu. Şimdi şöyle koydum bunu da güzel. Hatta şurayı kıralım. Kır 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 kır. Ya. Gıcık oldum. Uyuz oldum abi ya. Kır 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 kır. Güzel. Kırdık. Şöyle. La. Ben ona koydum ama. Neyse, kabul etmiyorum ben. Elime almıştım yani. Emin. Neyse. Güzel. Şimdi bir tane daha koysak mı? Bence gerek yok. Gerek yok, bu kadar yeter. Şimdi bir tane de şöyle yer yapalım. Kaç aralıklarla olsun? Şurayı yapalım işte ya. Güzel. Buraya gemileri bağlarız. Tekneleri. İp boyunca. Şimdi onları da hazırlayayım hemen. Her şeyi böyle hazır yapmayacağım. Yani bazı eşyalarını da hazır yapmayacağım. Neyse, hazırlayıp geleyim hemen.
Bak yine kapanmadı. Bir saniye. Arkadaşlar bu şehre farm falan da yapacağız. Bayağı yani buralar şu boşluğu dolduracağım. Yani bu bölüm bayağı 50 bölüm falan olur. Yani bu seri yapabilirsem inşallah. Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bitirdim burayı. Şöyle gördüğünüz gibi. Hem balık tutabilecek hem gemiyle açılabileceğiz. Şimdi şunları kontrol etmek istiyorum. Çünkü buradan bir 10 tane falan koydum. Bunlardan 10 tane koydum. Bakalım olacak mı diye. Bunlarla güzel yapı yapılabilir. Şöyle bir kontrol edelim şunu mesela. Bunlarda da aynısı var. Yok, bunlar da olmamış. Bunları daha yeni koydum bu arada. Bunları daha yeni koydum. Topraktakiler eski sadece. Yani şu topraktakiler çoğunu ben. Bakın onlar mavi olmuş bile. Bunu kıralım hemen şimdi. Evet, bozmadan çıkardık. Bu böyle dursun burası. Buraya yeni bir tane daha koyarız. Burada açık dursun. Şu da öyle. Şunu da alalım hemen. Güzel, bunu da aldık. Başka yoktur diye tahmin ediyorum. Bunlar biraz biraz başlanmış. Neyse. Baksanıza bunun rengini çok beğeniyorum ben. Rengi bayağı güzel oluyor. Böyle bir tane savar aldım. Şunu şuraya koyalım. Bak şunlarla yapı yapacağım. Şunlar amatistle bir yer yaparım, güzel bir yer. Bunlarla yapacağım işte öyle. Bazılarının yarısını yapacağım arkadaşlar. Şimdi elimizdeki demirlerle ne yapsak? Bir set değil de bir eşyaları alalım bence. Biraz eşya yapalım. Şimdi yeter mi acaba? Evet yetiyor. Şu 11'ini alalım bakalım. Al 11'ini, güzel. Şunları bırakacağım. Şunlar kalsın. Şunu da bırakacağım. Evet. Çubuğu alalım arkadaşlar şimdi. Bu arada gelişeceğim. Kendime güzel bir ev yaparım. Villa. Yani garip bir ev olacak. Evet. Yaptım eşyalarımı, itemlerimi. Şöyle bakayım, koydum, güzel. Şimdi şunu koydum. Evet, güzel. Setlerimi göstereyim. Bunlar var. Kafalık kırılacak. Şimdi uyuyalım arkadaşlar bir. Video 15 dakika olacak bu arada. 5 dakika. Arkadaşlar limanımızı gördüğünüz gibi böyle yaptık limanla. Biraz da sabah göstereyim size. Uzaktan şöyle.
Onun dışında bilmiyorum. Madeni gösteririm birazdan. Bir tane büyük güzel madenim var. Evet. Gördüğünüz gibi orada değişik bir liman yaptık oraya. Güzel oldu bence. Daha ileride büyüğünü yaparım. Yani daha büyük böyle hangarlar falan, gemiler. Yani ileride, ama ileride siz biliyorum istiyorsunuz o zamanlar ama gelecek o zamanlar arkadaşlar. Sabredin. Çok yakında gelecek onlar yani. Daha bu ilk bölüm. Buraya bir sürü yapı inşa edeceğim ben. Bu ağaçları kaldırmayacağım bu arada. Ağaçlar süs veriyor. Güzel süs veriyor. Şöyle madenimi göstereyim. Bir madenim var. Evim bu arada. Mükemmel evim. Mükemmel. Madenimi göstereyim. Madenim. Şuradan bayağı gidiyor işte, gittim mi. Şuraya hiç inmedim. Bilmiyorum. İnmeyi de düşünmüyorum. Bir set çekelim bence bu bölüm. Çeksek mi? Elmasları hala harcamıyorum bu arada. Dura koysun diyorum elmasları. Biraz cimri olmam lazım. Çünkü daha oyunun başlarındayız arkadaşlar. Yani yorumlara yazmayın niye bu kadar cimri davranıyorsun diye. Daha yeni başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar var bende. Diğerlerini çevirmeyeceğim bu arada o küplere. Şimdi ne yapabiliriz bu bölüm? Başka ne sığdırabiliyorum? Tarla yapsam olur aslında, tarla. Şöyle bir yere tarla yapacağım. Çapayı alayım ben. Tahta çapa yeterli olacaktır bence. Ya da bir taştan yapayım. Malzemeden kaçmaya gerek yok. Da yani bilmiyorum. Demir falan yapmam asla. Ya tahta yaparım ya taş yaparım abi. Demire ne gerek? Tamam cidden söylüyorum yani. Ha böyle çok büyük bir tarla yapacaksın, tamam haklısınız da. Tohum, karpuz tohumlarım da var tabi. Bayağı tohum karpuzum var. Karpuz direkt öyle ekiliyor muydu ya? Ekilmiyordu galiba. Ekebileceğim bambu falan var da bambuya gerek yok. Tamam. Evet arkadaşlar, küçük minik bir tarla yapıyorum şimdi. Şuraya. Hem tarla yapıyoruz hem şey güzel. Bir bölümde de artık daha bir sonraki bölümde daha şey yapmadım. Belirlemedim ne yapacağımızı. Ama onu da belirlerim. Yaparız yakında onu da. Şuraya ha, burada da bir bambu var. Ha, ileride de var. Şöyle olur. Burası bambu yeri olsun. Şimdi şuradaki bambuları da toplayalım. Koş koş koş. Fıtı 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 fıtı. Kendi sesimle efekt yapmaya çalışıyorum kendi kendime. Fıtı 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 fıtı. Bu arada arkadaşlar sizce alan nasıl? Güzel mi? Bak karşıda var, onu da alırım. Onu da alırım. Bir daha gideceğim, bir daha çıkacak şimdi. Arkadaşlar umarım sıkıcı değildir ya. Biraz sıkıcı gibi geçiyor şu an seri ama ileride güzelleşecek inşallah. Bilmiyorum, ben kendim bile sıkıldım şu an. Ama ileride inşallah iyileşecek.
Meşalemiz varsa koyacağım yanına. Şurayı şu. Hop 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 hop. Koydum. Bir tane meşale getireyim. Şöyle meşale alayım. Dur bende var mı lan meşale? Varmış lan. Boşuna izliyormuşum. Bir tane meşale koyacağım şuraya. Bunlar da işe yarıyor mu gerçi bilmiyorum ama. Belki bir... Aa, ama olmaz olmaz olmaz. Ben başka işin kullanacağım bunu, evet. Şuraya iki tane de meşale koyalım arkadaşlar. Böyle olmadı bu. Çok sade duruyor. Belki ben bir şeyler eklerim. Şu an eğer sizin de varsa söyleyebilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Onu yaparım yani, kesinlikle yaparım. İsterse kötü olsun. Bakın böyle oldu. Şuradan bir ses alırım ben videonun sonra. Video kaydım hadi gider falan. Korkuyorum. Neyse arkadaşlar bakın böyle oldu. Bu videoluk güzel oldu bence. Artık evde bitirelim, noktalayalım videoyu da. Dur bakayım. İlla çevireceğim ben ama. Evet. Evime bu arada tuvalet falan da yaparım. Yani tuvalet, mutfak, yeni evime, villa. Sağlıcakla kalın. Şunu kapatayım, bunu sonra pişiririm ben. Süresi yok yerine. Başka etler de var pişecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hadi bay bay arkadaşlar.